P R P de çok gündemde. Özellikle P R P'nin her alanda artık ben görüyorum ortopedi kullanıyor, dermatoloji kullanıyor.
Yani P R P'nin zaten kullanım şeyi o, belki kozmetolojiden önce o kullanımları vardı birçok.
P R P nedir? Yani nasıl hani o santrifüj?
P R P kendimizden alınan kanın e, belli bir hızla santrifüj edildikten sonra altta e, asıl e, eritrosit dediğimiz kan elemanları kalıyor.
Hı hı.
Üstteki plazmanın içinde trombosit dediğimiz trombositten zengin.
Hı hı.
Trombositler bildiğimiz gibi iyileştirici hücreler.
Hı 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 hı.
Herhangi bir yerimizde yara olduğunda oraya giden onu yoğun bir şekilde alıp e, uygulamak istediğimiz bölgeye e, mikro enjeksiyonlar şeklinde uyguluyoruz.
Hı hı.
Bu hem işte saç terapisinde hem yüz cildi gençleştirmede uyguladığımız yöntemler, dediğiniz gibi işte eklem tedavisinde birçok şeylerde de P R P kullanılıyor.
Saç olur. Hı hı. Mezoterapi peki?
Mezoterapi aslında P R P'de bir mezoterapi. Mezoterapide de e, dışarıdan e, işte amino asitleri, peptitleri, vitaminleri, hyaluronik asiti, e, yaşlanmayla birlikte cilt bu e, olması gereken miktarda e, e, şeyi kaybediyor ve kendisi üretemiyor.
Hı hı.
E, vitaminleri, hyaluronik asiti, bu gibi dokuları biz bunları dışarıdan cilde enjekte ediyoruz ki cilt gençliğini e, koruyabilirsin ve bunları da belli periyotla yapmak lazım.
Hı hı.
Yani hani bir kere yaptım, gençleştim, güzel oldu değil. Çünkü yaşlanma dinamik bir süreç.
Hı hı.
Yaşlılık devam ediyor. altı ayda bir, yılda bir duruma göre, uygulanan işleme göre tekrar edilmesinde fayda var.
Hı. Evet. Ee, hafta sonu bir arkadaşımlaydım. Şey dedi, altın iğneden geliyorum, altın iğne yaptırdım dedi.
Evet, evet.
Ona, o ne falan dedim, bilmiyordum yani konuya da vakıf değilim. Ee, o benden biraz daha yaşça büyük. Ee, çok memnunum, çok güzel, cildim ışıl ışıl oldu falan dedi. Hani öncesinde sonrasını kı- kıyaslayamadım ben ama altın iğne nedir merak ediyorum. Gerçekten öyle hani onun dediği gibi <laughs> e, direkt şey.
Altın iğne, evet, gerçekten altın iğne radyo frekansla birlikte bir de e, uygulanıyor. Yani biraz e, enerji bazlı bir cihaz. E, e, altın iğne ucunda e, yirmi yirmi beş tane, bazen altmış dört tane çok ince mikro iğnelerin olduğu ve ucu altın kaplı e, bir cihaz.
Hı hı.
Bundan cilde e, mikro travmalar oluşturuluyor ve bu travma oluştururken radyo frekans enerjisi veriliyor. Bu uygulama sonucu, sonucu ciltte kolajen ve elastin sentezi uyarılıyor. Yaklaşık üç dört seans, iki hafta arayla ya da üç hafta arayla üç dört seans yapıldıktan sonra ciltte belirgin bir sıkılaşma, gözeneklerde sıkılaşma, ciltte belirgin bir canlılık görülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu aynı zamanda mezoterapi ile kombine edilerek de yapılabilir.
Hı hı.
Yani uygulama sonrası o gözeneklere mezoterapi ürünleri sürdürülüp masajla yedirildiği zaman çok daha güzel bir sonuç elde etmek mümkün oluyor.
Bir de son dönemde jawline. Jawline dolgu çok böyle.
Evet, çoğu olan çene hattının belirgin olması çok tercih edilen bir şey.
Evet. Evet.
Burada uygulamada öncelikle çene hattı, mandibula bölgesinin, çene köşesinin daha böyle köşeli olmasını istiyorlar.
Çenenin ne? Ne? Ha, şu hattın. Evet. Onu böyle istiyorlar. Daha hmm, köşe.
Daha böyle bir erkek.
Benim nasıl köşeli mi peki?
Sizin şu an çok iyi bence.
İyi mi? İyi. Benim jawline'a <laughs> ihtiyacım yok o zaman.
Evet.
İsteyen bayağı var yani.
Çok var, evet.
Olmay hani bakıp da hani jawline yaptırdım falan deyip hani belki de ihtiyacı yok hani. Onu yaptıranlar da var değil mi? İhtiyacı olmayıp ben jawline yaptırmaya geldim falan diyen olur mu?
Yani bu, bu artık bir ihtiyaç değil, estetik olarak bir tercih. Yani belki hani çene köşesi çok belirgin değil, çene hatları çok düzgün değil. Onun o şekilde,
Neye göre, kime göre bu? Hani onu anlamıyorum. Neye göre düzgün değil? Kime?
onu belki yani onu kişinin kendisine sormak lazım.
Ha benimki neye göre mesela hiç ihtiyaç yok?
Bu
Hani böyle bir açı var mı? Yani olması gereken hani bir altın orandan falan bahsediyorlar ya yüzde.
a, a,
Yoksa sadece kişinin kendi görsel beğen- beğenisine göre mi?
kendi görsel beğenisine göre, bir de zaten e, bazı insanlarda e, çene hattı çok belirgin olmaz.
Bakıyor ve beğenmiyor kendini.
Böyle yuvarlak bir geçiş e, gösterir yumuşak dokulardan dolayı.
Hı hı. Hı
Bazen sadece dolgu da o hattı oluşturmaya yetmez. E, enzimatik lipolizle dokuyu eritip daha sonra dolguyla orayı doldurup e, belirgin bir e, çene hattı e, oluşturabiliyoruz.
hı. Hı.
Yani bu tamamen kişinin kendi isteğine bağlı.
Tercih.
Biraz daha belirgin çene kemiği hattı istiyorlar.
Yine ikinci bir e, önemli sosyal medyada badem göz estetiği. Badem göz.
Evet, çok o da çok istenen bir şey.
Çok var ya, aşırı var. Nasıl yapılıyor bu?
Badem göz estetiğinde e, kaşın e, lateral kenarını ve bu gözün lateral kantusunu iplerle temporal fasyaya sabitliyoruz.
Hmm, o da iple.
E, yani bu o da iple oluyor. Evet, ip, iple oluyor.
Aynı o bahsettiğimiz aynı ip.
Yani aynen aynı aynı iplerle yapılıyor.
Çok tercih, çok istiyor.
Bu biraz da şeyden de çıkmış. Hani kadınlar bazen saçlarını arkada toplayıp gözü çekiştirirler böyle.
Öyle miymiş? Bak. <laughs>
Oradan gözlemlenerek yapılmış bir şey.
Evet. Ee, burun tıkanıklığı biraz benim